Arkadaşlar bugün sizlere bir map tanıtacağım. Daha doğrusu tanıtacağız. Yanımda kardeşim var. Alper'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar burası Kartopu Savaşları için yapılan bir yer. Sevdin mi Alper burayı?
Evet.
Şimdi biz buraları siper alıyoruz.
Evet.
Direkt Kartopu Savaşlarını atıyoruz.
Evet.
Ne Kartopu Savaşı atması ya, kartoplarını atıyoruz. Bir de bizim keşfettiğimiz bir yer var.
Burası.
Evet, biz birazcık sesleri açalım. Daha net duyulsun. Böyle çok daha iyi. Burada yataklar falan var. Bir tane diamond var.
Bu bir tane diamond'la mesela kürek yapabiliriz.
Evet. Sword, kılıç, iron kılıç var. Bunların hep buradakilerin hepsi kartopu arkadaşlar.
O da kar topu için.
Sword yazıyor. Bir şeyler yazıyor işte. İskelet sesleri falan geliyor ya, ne oluyor? Efendim? Öksür öksür. Ama pardon dersin. <coughs> Pardon arkadaşlar. Burada da bir tane sword var.
Bazı yerlerde hep sword oluyor.
Ve burası başka bir kartopu savaşı yerine çıkıyor dermişim ama öbür köşeye çıkıyor.
Burası zaten direkt şeye gidiyor.
Burası arkadaşlar bir de flat bir dünya. Hop, tamam, atladık. Gördüğünüz gibi bomboş. Çimenli bir dünya değil. Bunu arkadaşlar şeyden indirebilirsiniz. Google Play Store'daki şey var ya, Maps for Minecraft P. İlk başta zaten bu çıkıyor. Yeni bir güzel bir map gelmediyse direkt bu çıkıyor. İlk önce. Yani güzel, arkadaşınızla oynayabilirsiniz bu map'i. Ben şu anda arkadaşımla ya da arkadaşlarımla oynamadığım için size daha net bir şekilde gösteremiyorum.
Ama sadece kardeşiyle oynuyor. Abim kardeş.
Creeper ne haber? Creeper. Şşş. Bir kardeşlik yapalım dedik ya.
Ne oldu ki ya?
Uyuz oldum. Yapma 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 işte ya. De, patlattı al.
Pardon arkadaşlar.
Tamam gül. Ben de gülmek üzereyim. Gülmekten karnım ağrıdı. Buraya da karlarla kapatalım artık. Kuarsa benzesin. Hı? Hı.
O kadar kuru bir kafa ki.
Kimin için söylüyorsun bunu? İskeleton için mi?
Hı hı.
Bence de. Katılıyorum Alper'e. Alper'e kocaman bir alkış. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Dur bakayım iyice kapanmış mı? Kapanmamış, ben onu düzeltirim. Şu slab'ı da. Tamam, şimdi tamamen kapandı. Oh be. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alper'le video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Sonra Alper daha da anısı. İyi arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay. Bir dakika. Bizim efsanemiz Ata Oyunda'nın yapımcısı yok. Ata Oyunda'nın Nathan Drake'i.
Ben de yapmaya çalışacaktım arkadaşlar.
Zaten skin yapmak çok zor. Çok zor, Allah'tan küp küp yapmışlar da. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar küp küp yapmışlar da biz bu Nathan Drake'in neresine benzememiş. Kolları açık. Şey gibi. Neydi? Bir karakter vardı ya. Ha, Trevor. Trevor böyle gezmiyordu. Neyse, tam GTA 5 oynamıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Nathan Drake. Benzemeyen Nathan Drake. Abone olmayı unutmayın.